Selamünaleyküm arkadaşlar. Tavan klimamızın ikinci videosunu çekiyoruz. üç beş değişiklikler yaptık. Gel yavrum. Buraya böyle bir şartel yaptık arkadaşlar.
Güvenlik önemli.
Çift akü. Bir tane daha akü bağladık buraya. Buradan açıyoruz. Klimamız açıldı. Bu önemli. Gel. Oğlum ne yaptın her yeri bastın? Ver sen bana ya. Evet. Dur oğlum. Oğlum kardeşin alır mısın kızım? Bastık arkadaşlar. Klimamız çalıştı şu anda. Çift aküye dönünce şu an istediğiniz kadar şey yapabilirsiniz. Zorlayabilirsiniz. Gayet güzel oldu. Buradan ayarlıyoruz işte derecesini. on sekiz derece, on altı derece. Buradan map var. Şu an klima devrede. Çok güzel arkadaşlar. Şu an kış ayı geldi. Tabii bunu çekmemiz biraz abis oldu ama.
Baba kapatayım mı?
Gel.
Anne nerede?
Kapat kızım klimamızı. Kapat yavrum.
Al.
Şu an hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Gel.
Ya.
Dinamo aldık demiştik. Dinamomuzu da taktırdık. Ver bana. yüz yirmi amper dinamo arkadaşlar.
Baba.
Ford Taunus aracım.
Ni.
Ee, uymadı tabi bu.
Ni.
Normalde yetmiş beş amper bunlar. Biz buraya ayak yaptık böyle. Kayış falan şu anda gayet güzel yani. Bu sistemde hiçbir sıkıntı yok. Şöyle bir aparat. Sadece araya bir parça atıyorsunuz arkadaşlar. Ya, bu dinamo denk geliyor. yüz yirmi beş, yüz yirmi beş amper dinamo. Şu an gayet memnunuz. Tut yavrum. Ondan sonra diyorlar işte soğutmaz. Şöyle böyle. Biz bunu bayağıdır kullanıyoruz. Önceki çektiğimiz video dört beş ay oldu herhalde. Memlekete gittim geldim. Şu an Balıkesir'deyim de. Manisa'ya gidiyoruz geliyoruz bazen. Buz buz buz. Bir diş, sadece bir diş. İkinci dişe gerek yok. Muayeneden geçmezmiş. Ee, sorduk biz bunu arkadaşlar. Hafif kusur geçiyor. Gel yavrum yaklaş. Geçmese bile arkadaşlar. Yani tavanda o kadar aman aman delinen bir yer yok bak. Tavanda şu kadar bir yer var bak.
Anne.
Bak bu kadar. Bu kadar bir yer var. Yani buraya bir saç kaşı yapıp kendin bile yaparsın ya.
Şimdi
Ne olacak buraya saç yapmada ne var ya? Yapıştır buraya sacı.
ben
Sür macunu, al beyaz spreyle boya. Neyse işte. Adam da ona aman aman da inceleyecek bir hali yok. Gel yavrum.
Şuraya en gıcık gittiğim, tabi her güzelin bir kusuru olur diyorlar ya. Burası arkadaşlar. Burası hiç hoşuma gitmedi. Yani burayı deldik, buradan kabloyu saldık ya. Buraya bir aparat olsaydı böyle. Buna biz kendimiz de bir şeyler uydurabiliriz ama olsaydı daha güzel olurdu.
Evet tamam geç abi.
Klimayla işimiz bitti.
Tamam.
Burada arkadaşlar, iner misin arabadan aşağı?
Ay.
Şurada içeride sistemin açık olduğuna dair ışıklar yanıyor. Çift akü değil, istersen on tane akü olsun aküyü bitirir. Çünkü bu sistemin açık olduğuna dair lambalar yanıyor. Burada ve içeride. Bu da zamanla tabi biliyorsunuz. Yani ufacık bir lamba bile açık kalsa belirli bir süre sonra akü bitiyor. İşimiz bitti. Tabi buraları biz biraz böyle şey yaptık. Buraları düzenleyeceğiz işte, kabloları içeri açacağız. Buna şuraya bir yere yer yapmamız lazım. Çünkü biraz gıcık duruyor. İşimiz bitti abi. Klimayla ilişkimizi kestik. Şu an klimaya herhangi bir elektrik gitmiyor. Bitti.
Orman
Aküyü buraya koyduk arkadaşlar biz. Böyle. Aslında buna gerek bile yok da. Yani şu an üstündeki akü yetiyor buna. Ama biz hani akümüz bitmesin. Daha randımanlı olsun. Çünkü ustamız öyle söyledi bize. Yani şu an arabanın üzerindeki akü kendi arabanın ihtiyacını karşılıyor. Bu da klimanın. İkisi birbirini destekliyor. Yani biri bitse biri doluyor. Daha güzel bir performans. Gel yavrum. Kendi akümüz var. Bak birebir gösterelim arkadaşlar. Ee, kaç amperdi bu? yetmiş beş amper arkadaşlar. on iki watt yetmiş beş amper. Bu aküyü yeni aldım ben daha. İçerideki de normal arabanın kendi aküsü. Bu da altmış amper. İkisi toplam ne yaptı?
Değil mi?
yetmiş altmış da yüz yirmi. Böyle bir şey.
Merhaba.
Gerekli olan yüz amper akü arkadaşlar. Normalde gerekli olan yüz amper akü.
Merhaba.
Bakmayın, tavan kliması on iki watt olmasına rağmen yapmazsanız bu sistemi çalışmıyor. Evet. Çekilen videolar doğruymuş, çalışmıyor. Ama bunu yaptığınız zaman hiçbir sıkıntı yok.
Hocam bana da bakın.
Gayet yeterli. Şimdi bunların yeni versiyonu çıktı arkadaşlar.
He he tamam.
Ee, normal bunun üstünde yetmiş amper dinamo oluyor.
Anladım öğretmenim ya. Tamam.
O bile yeterli yani.
Arabada
Bunun şu an yeni çıkan sistemler.
bir araba.
Şöyle bir şey duydum. Muayenede artık hafif kusur olarak geçiyormuş.
Öğretmenim.
Geçmezse bile proje çizdiriliyormuş. Gerekirse proje çizeriz. Hadi onlar da olmadı. Dediğim gibi şu kadarcık bir delip yap. Sök, hem bakımını yap. İki senede bir değil mi abi muayene? İki senede bir arabanı güzelce temizle, bakımını yap, geri tak. Mantık. Gel. İçerideki aküyü arkadaşlar buraya bir yere montalayabilseydim eğer buraya yapacaktık ama burada maalesef yerimiz yok.
Tamam.
Yani nereye koyacağız? Her yerde bir şey var. Ya bunu iptal etmemiz lazım. Cam sileceği. Bu da sıkıntılı. Onun için dursun. Bagaja yapalım dedik arkadaşlar. Bagajımıza aslında olurdu bagaja da.
Komik gözüküyor. Kötü gözüküyor.
İşte buradan arkaya kablo geçirmemiz lazım. Falan filan yani. Sıkıntılı. Ama şununla ilgili sizden bir akıl istiyorum yani. Yorumlarda belirtin. Buraya yani bir kapak, ne bileyim böyle bir şey yapmamız lazım ki şu çirkin görüntü gitsin. Beğenmediğim tek nokta burası. Ama onun haricinde inanın gönül rahatlığıyla bak. Gönül rahatlığıyla alın. Çift akü, çift aküye de gerek yok. yüz amper akü ayarlayabilirseniz, oraya monte edebilirseniz, ben onu da yapamadım. Denedik. yüz amperlik bir akü büyük geldi yerine. Kesmemiz, biçmemiz lazım. Bu da sıkıntılı. Onun için biz de buraya koyduk. Hem ayağımızın altında olsa da bir problem yok yani. Sizin daha iyi bir fikirleriniz vardır, onu uygularsınız. Ama dediğim gibi yüz amper akü, yüz yirmi beş amper dinamo, klima. Al tak baba işine bak. Kimsenin ağzına da bakma. Yani böyle bir soğukluk yok. Size yemin ediyorum böyle yok. Adamı içeride donduruyor donduruyor. Bilen bilir bizim bu Ege bölgesinin sıcağını. Özellikle Manisa'nın sıcağını bilen bilir. Ben Köprübaşılıyım. Manisa Köprübaşılıyım. O bölgenin sıcağını bilen bilir. O sıcakta bile ben bunun içinde dondum. Neredeyse kazak giyeceğim. Yani o derece soğuk. Doğru mu? Doğru mu kızım?
Doğru.
Soğuk değil mi? Yani kimsenin ağzına bakmayın arkadaşlar. E işte muayeneden geçmiyormuş da o oluyormuş da bu oluyor. La geçmezse geçmesin. Ne olacak? İki senede bir sök dediğim gibi. Bakımını yap hem bakımını yaparsın, geri yerine takarsın. Bunu kendin bile yapabilirsin yani. Delinen delik şu kadar bir yer. Ya oraya bir saç kaynattırmana bile gerek yok. Yapıştırıp üstüne macun spreyle boyamak. Bu kadar basit yani. Yani ne olur işte kabloları söktüm bilmem ne, biraz uğraştırır. En baba uğraşacağın bir saat yani.
Bacı annem.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Annem. Doğru.
Ee, yorumlarda belirtin işte, ona göre bir video daha çekeriz.
Yani benim para.
Bir de gelir misin? Şurada bir göçüklük var arkadaşlar. Bunu ben gideremedim. Yani araya böyle bir demir atacağız şimdi biz bunun. Klimanın yükünü biraz alacak yani. Tamam, bu göçüklükte gidecek. Normalde biz bunu kaldırıyoruz elimizle. Bir süre sonra araba zıpladığı zaman böyle burası çöküyor. Sadece burasında var ama başka herhangi bir sıkıntı yok. Ki bu da önemli değil. Çok bir çirkin bir görüntüsü yok yani. İşte sular buradan geliyor, böyle buradan akıyor. on numara bir sistem yani. Ben tavsiye ediyorum. Herkesin de taktırmasından yanayım. Ben. Arabamız da Ford Taunus arkadaşlar. doksan bir model.
Yılan paket. Bu da bizim yaratık. Yani yapın abi. Milletin dediğine bakmayın. Gayet güzel yani. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Bizden bu kadar. Benim söyleyebileceklerim bu kadar. Yani şu, size şu an inanın net bir bilgi verdim yani bu klimayla alakalı. Bana güvenerek yapabilirsiniz yani bu sistemi. Hiçbir sıkıntı yok. Muayeneden geçmiyormuş. La geçmezse geçmesin. Dediğim gibi sistem belli. Ee, proje çiziliyormuş şimdi bunlara. Sonradan o da iptal olmuş. Hafif kusur olarak geçiyor. İşte içerideki düzeni sağlamanız lazım arkadaşlar. İşte kabloları düzgün döşemek. İşte tek akü yapabiliyorsanız onda zaten sıkıntı yok ama böyle çift akü olduğu zaman ya da muayeneye girerken o aküyü söküp tek aküyle girmek. Bu kadar. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.